Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size ne yapacağımı gösterebilir miyim? Boş boşuna şuna para harcamanıza bile gerek yok. Bunlar para istiyor yaratıcılık modu. Ama aslında çok kolay bir şey var. Şöyle bir tane Minecraft var. Ona gidiyorsunuz. Ben zaten hemen açmıştım oyunu. Şöyle basıyorsunuz. Ben buradan hesap oluşturmaya çalışmıştım ama oluşturamamıştım. Sana size nasıl şey yapacağımızı gösterdim. Bu ara bir ara şey olmuştu. Yani ne olmuştu biliyorsunuz? Bu İngilizce şimdi Türkçe'ye çevirdik. Şuna basıyorsunuz. Buradan çok oyunculu isterseniz buradan adresini girip oynuyorsun ama biz adresini beceremedik. Burası nedir biliyorsunuz? Burası dil değiştirme. Bazen dil değiştirmede burada yo dil değiştirme değilmiş bu. Ya ben yanlış yapmadım. Yo bu değil. Dil değiştirme hangisi? Ayarlarda da herhalde. Yok. Ben bulamadım bayağı. Buradan bak, isteyenler için şöyle bir şey göstereyim. Burada hardcore mod falan var olması. Burası da dünya oluşturma. Böyle basıyorsunuz buraya. Buradan e, hayatta kalmamı yarı, zor mu? Yaratıcılık modu mu? İsterseniz alırsınız. Yaparsınız. Ben şimdi şıp diyorum. Çık dediğimde oynaya basıyorum. Yüze bu buraya geçmeyi. Ben görüşürüz, bay bay. Ama Opera G X kullanmamızı tercih ederim. Çünkü onunki gibi donmuyor. Donuyor hep. Çünkü um, Opera G X kullanmasanız şey olur. Bu arada bu sizin böyle isminiz is, isim koymak istiyorsanız şöyle ben hemen şuraya bastık mı? Şöyle ardından bura, böyle isme gidiyorsunuz. İsmden ben buraya Hasan yüz oyuncusu koymuşum. Hasan yüz koymuşum buraya. Buraya da kardeşimin hesabını koydum. Büyürse belki onun da bilgisayarı olursa ikimiz oynarız ama çok oyunculu lazım. Bir de e, Wi-Fi'ye bağlanması için şey. Buradan oynaya basıyorsun, oynuyorsun. Böyle ben de hemen şundan çıkayım. Şöyle tekrardan giyeyim. Hadi görüşürüz.